Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçi Başkan adayı Donald Trump'a düzenlenen suikast girişimi sonrası başlatılan kapsamlı soruşturma sürüyor. Hem Amerikan Federal Soruşturma Bürosu hem de Gizli Servis olayın tüm detaylarını açığa çıkarmak için işbirliği yapıyor. Amerikan Senatosu İç Güvenlik Komitesi de Trump'a yönelik suikast girişiminde güvenlik açığı olup olmadığını araştırmak amacıyla ayrı bir soruşturma başlattığını duyurdu. Suikast girişiminde bulunan kişi yirmi yaşındaki Thomas Matthew Crooks olarak tanımlandı. Olayın hemen ardından güvenlik güçleri tarafından vurularak öldürülen Crooks'un saldırıyı tek başına düzenlediği açıklandı. F B I saldırının iç terörizm ve suikast girişimi kapsamında soruşturulduğunu belirtti. Saldırı Pensilvanya eyaletinde düzenlenen bir miting sırasında gerçekleşti. Saldırgan güvenlik çemberinin dışında kalan bir binanın çatısından R on beş tipi yarı otomatik tüfekle ateş açtı. Bu silah daha önce Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok kitlesel saldırıda kullanılmasıyla biliniyor ve tüfeğin saldırganın babası tarafından ruhsatlı olarak satın alındığı öğrenildi. F B I olayla ilgili sosyal medya hesaplarını, kullanılan silahı ve D N A kanıtlarını incelemeye aldı. Sosyal medya hesaplarında tehdit diline ilişkin bir ibareye rastlanmadığı belirtildi. Ayrıca Crooks'un akıl sağlığına ilişkin herhangi bir olumsuz kaydın bulunmadığı da açıklandı. Saldırganın aracında bulunan patlayıcı maddeler ilkel olarak tanımlandı ve detaylı inceleme için laboratuvara gönderildi. Pensilvanya eyaletindeki kayıtlara göre saldırgan Crooks'un bir cumhuriyetçi olduğu, ancak daha önce demokrat politikacılar için para toplayan ActBlue'ya on beş dolar bağış yaptığı ortaya çıktı. Ayrıca saldırıyı düzenlediği Butler kentine seksen kilometre uzaklıktaki Jefferson Hills'te bir silah kulübünün üyesi olduğu açıklandı. Dünkü tedavisinin ardından New Jersey'deki evine dönen Trump, Cumhuriyetçi Parti Ulusal Kongresi için Wisconsin eyaletine hareket etti. Gizli servis kongredeki güvenlik planında herhangi bir değişiklik yapılmayacağını ve kongreye ya da katılımcılara yönelik herhangi bir tehdit bulunmadığını belirtti. F B I, Trump'a yönelik suikast girişimine ilişkin gazetecilere açıklamalarda bulundu. Açıklamada F B I'nin mitinginde meydana gelen silahlı saldırıyı suikast girişimi ve iç terör eylemi olarak soruşturacağı duyuruldu. Miting sırasında suikast girişiminde bulunan ve olay yerinde öldürülen şüpheli Thomas Matthew Crooks'un daha önce F B I'nin takibinde olmadığı belirtildi. Soruşturma devam ederken yetkililer tüm detayları titizlikle incelemeye devam ediyor. Olayın tüm yönleriyle aydınlatılması için yoğun çaba sarf ediliyor.